Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Yusuf çarpışan arabalara bindi. Çok güzel bir şekilde eğleniyor arkadaşlar. Yusuf köşede kaldı şu anda. Hadi hadi Yusuf. Aa, köşe tarafta kaldı. Ay çarpacak birisi. Çarpıştı Yusuf. Çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli ya. Ay Yusuf. Yusuf kendi kendine sürebiliyormuş. Arabası da pullu. Sarıyı seçti. Sarı rengi sevdiği için sarıya bindi Yusuf. Sarıyı çok beğeniyor. Hı. Ay çok hızlı gidiyor arabalar ya. Geliyor geliyor, çarpacak Yusuf. Ay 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 ay. Ya Yusuf son anda kendini kurtardı. Aha çarptı birisine. Birine çarptı. Ay Yusuf boş, boş arabaya çarptı. Çevir çevir, direksiyonu çevir. Evet ha. Çevir, düz git, düz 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 git. Oo kaçtı. <laughs> Yine birisi çarptı Yusuf'a. Yusuf şimdi birisine çarpacak herhalde. Birine çarpıyor Yusuf. Ay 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 ay. Ay Yusuf'a çarptılar. Yusuf kimseye çarpmak istemiyor şu anda. Yusuf sen niye kimseye çarpmıyorsun? <laughs> Aa, çarpmaya çalışıyor şimdi. Şimdi başkasına çarpacak Yusuf. Ay. Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Çarpışan arabalar hep böyle topluluk topluluk, böyle kalabalıkta daha güzel oynanılıyor. Böyle tek başına hiç güzel oynanılmıyor. Belki de siz oynadıysanız bilirsiniz böyle. Bu sefer daha çok herkese çarpıyorsun. Çok daha eğlenceli oluyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Aa, bak çarpacak, şuna bakın. Ay takip ediyor. Yusuf'a bakın nasıl da takip ediyor. Sana çarpacaklar. Aha Yusuf'a çarptılar. Ay. Ya uzun uzun sürüyor herhalde. Bayağı oynatıyorlar yani. Sırada olanlar da var. Şimdi bunları bittikten sonra sırada olan çocuklar oynayacaklar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.